Suç kimde? Yoruldum hesap vermekten zamana. Ben yanlış değil, fazlaydım insana. Yürüdüm hep bildiğim doğrularla, dönmedim yolumdan, yansam da. Hayallerimi kimseye satmadım, bir çıkar uğruna eğilmedim. Vicdanı olmayan kalabalıklarda yalnız kaldım ama kirlenmedim. Bir gülüşe ömrümü verdim. Bir söz için gecemi yaktım. Dost bildiklerim ihanet etti. Ben susarak bedelini ödedim. İnsan dedim, kalbimi açtım. Güvenip kapımı ardına kadar. Ama sevdiklerim gidişle öğretti, Sadakatin ne kadar nadir olduğunu. Bir tebessüm için sustum nice kez. Bir umut için kırıldım sessizce. Sırtımı dayadığım duvar yıkıldı. Yine de başımı eğmedim kimseye. Ben dostlukla büyüttüm kalbimi ama dünya yalanla doluymuş meğer. Kimin maskesi düştü kim bilir. Ben yüzüme bakınca utanmadım ustam. Artık susuyorsam sebepsiz değil, kırıldım sadece, geçmedi içimden. Ben insan kaldım, dünya değişti. Söyle şimdi, suç kimde?